Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Çünkü yani bayağı işlerimiz falan çok yoğun şu sıralar. O yüzden uzun süredir video çekemiyorum. Çalışmak, iş güç derken <laughs> yorgun argın düşüyorum. Ablamlar geldi. Evveli gün geldiler. İşte yarın gidecek onlar. Ben de bugün akşam Dikili'ye gidiyorum, denize. 2 gün tatilim var. Ve bunu orada değerlendirmek istedim. Ve videoyu da burada başlatmak istedim. Akşam saat 9-10 gibi falan muhtemelen Dikili'de olmuş oluruz. Oraya gidince de zaten çekeceğim video bol bol. Ve buradan iki tane vlog çıkarmayı düşünüyorum. Oh <laughs> deli güzel güzel esti. İki tane video çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü bugün böyle bir vlog yaparım muhtemelen. Yani bugün hazırlık aşaması falan filan. Yarın da böyle neler yaptığıma dair günlük bir vlog tarzında çekerim diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi sizlerle plaj çantamı hazırlayacağım. Çok fazla bir şey götürmeyeceğim <laughs> deyip bütün elbiselerimi koyacağım. Hepsiyle fotoğraf çekileceğim falan. Abartmıyorum. Tabii ki çok fazla bir şey götürmeyeceğim. İlk olarak en dibe iki tane. Bir baş havlusu bir de saç havlusu. Baş havlusu ve saç havlusu <laughs> yalnız. Bir baş havlusu bir vücut havlusu olarak koydum. Bir tane peştemal tarzı koydum falan. Sonra geçen gün Trendyol'dan uzun süredir favorilerimde duran şu organik bir tişört vardı ve çok beğeniyordum bunu. Bu indirime girmişti. Direkt attım sepetime ve geldi. Bugün elime ulaştı. Öyle. Bunu atacağım çantama. Sonra bolca mayo falan atacağım. İlk olarak <gasps> unuttum lan.
Gerizekalı bulgur almış mı?
Ben de diyorum bir şey daha alacaktım ben. Alıp geleyim ben. Daha A101 kapanmadı ya.
Yoğurt çabuk ki kapanmadan.
Kapanmaz daha 9'da.
Yoğurtçuk evde.
Tamam, alırım birazdan. Sonra şu mayamı koyuyorum.
Hadi maya gelsin akşam yoğurt gelin maya yeriz bak.
Bir taraftan da koyayım ki hazır olsun. Sonra şöyle bir benim elbisem var. Bunu uzun süredir, uzun senelerdir hatta kullanıyorum. Böyle çok seviyorum. Elbise üstünde güzel duruyor yani. Kimono gibi değil de daha farklı böyle. Hoşuma gidiyor yani. Sonrasında şu kimonomu koyacağım. Bu siyah. Bir siyah bir de beyaz koyacağım. Zaten başka yok. <laughs> Bir siyah bir de beyaz var. Bunun başlarını bulabilirsek. Bu Trendyol'dan çok güzel katladım. Gerçekten. Ve muhtemelen bu çanta bana yetmez zaten. İki çanta yaparım büyük ihtimal. Buraya genel olarak plaj eşyalarını falan koyacağım. Bu tarafa da şeyleri koyacağım. Elbiseler falan. Sonra şu kuşağımızı koyalım, kaybetmeyelim. Bir tane de beyaz böyle koydum. Böyle bol bol fotoğraf çekilmelik. Güzel olacak yani.
Mantar aldın mı şimdi bu?
Aldım. Bu da Pierre Cardin'den.
Ay gemece sen anahtarı ver de İsmail alsın gelsin.
İsmail nereden alıyor? Bakkaldan mı? Alsa olur aslında ya.
Yürü. Gidebilecek İsmail aklıma annem motoruna gitse gelsin.
Tamam ben giderim 5 dakikaya elleme. Abam gitsin.
Aban aldı pijama mı?
Benim de altımda pijama var.
Abam A101'den motorunu alsın gelsin diyor.
Bilal'den alsın gelsin. A101'e kadar gitmiş.
İsmail'e gidelim gelelim.
He, motorla gidin gelin işte havaalanına.
Para ver.
Sonra şu bikinilerimi koyuyorum.
Bu elbise nereden çıktı lan?
Anne video çekiyor.
Bu elbise nereden çıktı?
Bir diğer mayom ise bu. Bunların hepsi LC Waikiki'den ve üzerinde etiketleri böyle çıkmadı. Çünkü bu sene daha hiç tatile çıkmadım. Hiçbir fırsatım olmadı. Sonra ve en sevdiğim mayom bu. Bu da LC Waikiki'den. Bunun kolları da detaylı şöyle. Bunlarla çok güzel fotoğraflar çekileceğim. Ay. Son bir tane daha var.
O öyle dışarı çıkamaz.
Sonra şu son mayom. Böyle arkası açık.
Bu soft mayo.
Geldi yine benim videolarımın baş belası.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben valizi topladım ya, bana bir eşofman versene. Ya da şu mini elbiseyi mi giysem?
Al. <laughs> Gerizekalı.
Eşofman.
Ne giyeceksen al oradan. Ve bunu da koyduktan sonra başka ne koyacağım oraya ben?
Bulsak herhalde sana sormayız. Kübra bir gün yine gitmiyor mu ya sen?
Sus be. Bir gün bir gün olabilir. Bir tane saç kremi, bir tane yüz için yüz yıkama jeli. Ve bir tane tarak.
Ben 7 güne bu kadar götürdüm.
Yürü lan.
Ay öf anne. Üstümü hemen bak bir de bak görürsün önünü aç.
Benimle. Üstümü döver mi getir.
Yürü kaynan yanına gideyim sen hadi üstüne altına.
Ben 20'ye vereceğim o zaman.
Yok ya. Ver bozuk varsa bozuver.
Al be üstünü getirsin.
Bakarız bakalım durumuna.
Ben niye öyle yapıyorum? O yüzden de bir şey varsa altına.
Göstereyim. Kullandığım güneş kremi ve vücut spreyini koyuyorum.
Yorgunum yani oğlum.
Zorunlu günaydın mı? Uyandırdık mı?
Hmm.
Kapı kapat da giyineyim ya. Adam daha yeni uyanmış.
Giderken. Küçük cüzdanım olsa keşke koyardım içine. Dola.
Doldayalım. Bilmem ama savuldan çıktı mı?
Şöyle kremlerimi koy.
Kübra vallahi bulamadım ya.
Ben de şu tişörtümü koyayım, şurada tarağımı koyayım. Koyacaklarım bu kadar. Giderken tekrar çekerim hazırlanırken de. Şimdi görüşürüz.
Sen beni mi çekiyorsun ha video?
Evet. Burası ışık.
Bizim dolabın.
Hı.
Bu mu bizim dolap?
Neyse giren o seviyesi biz şurada ışıkta çekelim birazcık.
Burası duş.
Aa oha çok güzel çıkıyor şu an.
Gözüm karardı.
Bugün çok bir şey çekemedim. İşte hazırlanmamı falan çektim. Şimdi size birazcık aha, burada çok güzel çıkarım kesin. Evet. <laughs> Yüzüme nur inmiş gibi. Ben zaten ön flaşımı falan da getirdim. Bayağı hazırlıklı geldim. Şimdi lavaboya geldik. Yemek falan yiyeceğiz.
Evet.
Sallama. Uf, sinek gibi yüzüme.
Ay buradan çok güzel çıkıyor.
Evet.
Bir tane fotoğraf çekiyorum. Hı.
Şimdi lavaboya gireceğiz.
Çektin mi? Çektin mi?
Çektim.
Çok güzel çıkıyormuş. Bir de.
Lavaboya gireceğiz.
Çektin mi?
İnşallah çektim. Çektim.
Ay gözüm aldı.
<laughs> Lavaboya gireceğim. Ondan sonra yemek falan yiyeceğiz. Geçen sene ben buranın köftesini çok seviyordum. Geçen sene ben hiç burada vlog falan çekmedim değil mi? Çektim mi? Çekmişim. Hiç haberim yok. Belki de çekmişimdir. Ama geçen seneki videolarımı falan izliyorum. Hiç güzel değilmiş.
Ne?
<laughs> Geçen seneki videolarımı falan izliyorum. Hiç güzel değilmiş böyle. Çok tuhaf tuhaf videolar. Açı falan çok kötü böyle. Ya şu anda hani çok iyi olduğu söylenemez ama şu an ışıktan ötürü öyle. Şimdi lavabo sırası bekliyorum. Ağaç falan yapılmış. Her yer bayağı yenilenmiş. Bayağı değişmiş.
Bu ağaçlar var diye.
O ağaçlar yoktu.
Ya bu ağaçlar yok, bunlar var. Zeytin ağacı.
Ben aksesuar olan ağaçlardan bahsediyorum. Zeytin ağacından değil canım.
Gir.
Falan yiyeceğiz. Ondan sonra göstereyim. Aa, bu arada bugün bana bir çanta geldi.
Gir. Gir. Ha, bu yeni mi geldin?
He, bugün geldi.
Gir.
Birisine.com çok güzel çantalar var. Buradan şey yapabilirim. Gireceğim. Dur. Oo.
İzin verirsin tuvalete girsin artık. <laughs> Bekliyoruz burada yarım saat.
<laughs> Sus. Ben şimdi kapatıyorum, yine çekeceğim. Sen beni çek. En sevdiğim cacık.
Dur hepsi gelsin öyle çek.
Caciko. <laughs>
Bye.
Benim ön kameram niye hesap makinesi gibi çek?
Bu sefer de geleni götürmüş demişlerdir. Kesiciler için orada beni.
Öyle şimdi yemek yiyeceğiz.
Çekimler güzel çekiyor.
Ondan sonra Nevin'le sahile gideceğiz. Annem nasıl söylüyor? Helal.
Siz zeki.
Ne çekiyor?
Ne mi çekiyor? Yeah.
Kameram çok kötü çekiyor nedense.
Sil bir temizle kameranı.
Temiz zaten.
Pistir.
Evet. Herkese günaydın. Şimdi biz denize gidiyoruz. Nevin'le. Uyandık. Yağlarımı sürdüm bu sefer. Temkinli geldim. Yağlarımı falan sürdüm, bikinim. Böyle. Mayom pardon böyle. Deniz bayağı kalabalık. Bugün 15 Temmuz olduğu için, herkes tatil olduğu için ekstra bir kalabalık. Şimdi şuradan bir su alacağız. <laughs> Oradan denize gireceğiz ve su altı çekim yapacağız. Beğenirsem onları da koyarım zaten. Öyle. Şimdilik görüşürüz. Şu su o kadar soğuk ki. Çok zorlanacağım girmek için.
Böyle böyle salak salak.
<laughs> Birileri beni çekiyor yine. Şimdi su altı... Ay keşke terliklerimize girseydik. Aşırı taş burası. Hazır mıyız?
Paralar da vardı altında.
Bir şey olmaz, kuruturuz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz.
Telefonu bıraksaydık ya.
Bir şey olmaz.
Emin misin?
Evet. Ben kaç kere girdim orada suya.
Hem saçım düzelsin ya.
Bir dal çık ama düz böyle kafanı geri atarak çık.
Bayağı geri attım gerçekten.
<laughs> Kayalar var önüne, dikkat et. Bak giriyorsun. Şöyle şöyle yap. Şöyle gir çık. Burnunu tıka geriye doğru.
Yaz çok güzel.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. <laughs> Nereye gidiyor? <laughs> Neyse oldu. Oldu.
Yıkadı beni ya.
Evet, Nevin gazozu buzdolabına koymuş.
Ne olacak şimdi bu? Açarsa patlar.
Aç. Patlasın.
Patlamaz kaç.
İlk neredeyse beyaz şarap patladı. <laughs> Hafif hafif açayım diyorum.
Ama kapak fırlayacak şimdi.
Aç bakalım. Gaz falan kalmadı zaten, onu aç.
Ne yapacak? Kapak. <laughs> O tarafa tut. Bak şimdi fırlayacak.
Sen buzluğa atar mısın gazozu?
Gazoz kaldı mı?
Gazoz var. <laughs> Gazoz kokuyor.
Dur bakalım nasıl oldu. Köpürdü mü?
Şampanyalarımız bakmıyor.
Hani kız?
Doldur üstüne. <laughs> Ağzı açık kalsın da yarısını hadi. Gördüğünüz gibi full kil yaptım yüzüme. Neyin yapmıyor? Saf kil bulmuşsun yapmıyorsun ya. Efsane bir şey. Saf kili bulmuşsun yapmıyorsun diyor. Geldiğinizde bir poşete falan toplayın. Evinize götürün, evinizde de yaparsınız. Suyla yapılıyor zaten. Öyle güzel oldu yani. Bakalım etkisi nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Killik Koyu'na geldik. Burası bu gördüğünüz dağların hepsi kil. Burada kazıyorsunuz, hep şu bizim gösterdiğimiz gibi kil yapıyorsunuz. Doğal kil. Yani sivilcelere falan iyi geliyor. Ben de böyle bol buldum. Sürüyorum. Böyle bildiğiniz kil maskesi, kil rengi ve doğal yani. Hani şu gördüğünüz şu tarafta da çek.
Dağları çek.
Burada.
Şimdi Nevin.
Kamil bardağı.
Bir dakika, ete işkence yapıyorum ben şimdi.
Şahin Usta geliyor.
Sorunca.
Teşekkür ederiz efendim. Yine dök.